سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Sor nefsine ey kardeşim, Allah'a karşı samimi misin? Yoksa günah içinde misin? Sürekli ona isyan içinde misin? Emrine muhalefet edenlerden misin? Yasaklarını uygulayanlardan mısın? Allah'la alakan nasıl? Sor kendine kardeşim. Muhabbetin nasıl? Alakan nasıl? Yoksa şeytan ve dostlarıyla muhabbetin güçlü de Allah'a karşı yüzün yok mu? Samimi misin? Bunu bir sor nefsine. Sor nefsine, Kur'an'a karşı samimi misin? Kur'an'la alakan nasıl? Muhabbetin nasıl? Onunla barıştın mı? Yoksa hala küs müsün? Yoksa hala okumayı bilmiyor musun? Yoksa hala şeytanın gafletine yani düştün de o seni aldatan şeytanla beraber Kur'an'dan uzak mı kalıyorsun? Ey kardeşim, sor nefsine. Neden bu Kur'an'ı okumuyorsun? Neden harflerini öğrenmekten geri kalıyorsun? Yoksa tuttuğun takımlar, derbi maçları Kur'an'dan çok daha mı değerli? Yoksa o futbol takımları, o Barcelona ve o Cimbom ve o Beşiktaş veya hangi takım olursa olsun onlar seni mahşerde koruyacak mı? Mahşer gününde onlar gelip elinden tutacak mı? Ama Kur'an okuyanlara Resulullah diyor ki ehlül Kur'an. Onlar Allah'ın kitabını okudukları için Kur'an'ın ehli, ehlullah, Allah'ın dostları olarak görülüyor. Kur'an'la gittiğin zaman mahşer gününe, Kur'an sana şefaatçi oluyor ama bir futbol takımı veya bir artist veya bir önder, bir lider o seni orada kurtarmıyor kardeşim. Allah'a samimi ol. Kur'an'ına samimi ol. Resulüne samimi ol. Sor nefsine. Peygamber mi önderin, liderin bu dünyada? Yoksa başka önderler ve liderler mi buldun? Kalbini onlara mı açtın? Sor kendine ey kardeşim. Hangi dinin yolcususun? Allah'ın dini İslam'ın mı yolcususun? Yoksa beşeri dinlerin mi yolcususun? Muhammed Aleyhisselam'ın kervanında mısın? Yoksa İslam düşmanlarının, namaz kılmayanların saflarında mısın kardeşim? Sor kendine. Hakikaten dine karşı samimi misin?
كي يزول الألم، سوف نحيا هنا،
Bunu nefsine sormaktan geri kalmamalısın ey değerli kardeşim. Yoksa tuttuğun takımlar, derbi maçları Kur'an'dan çok daha mı değerli?
سوف يحلو النغم.
Yoksa o futbol takımları, o Barcelona ve o Cimbom ve o Beşiktaş veya hangi takım olursa olsun onlar seni mahşerde koruyacak mı? Mahşer gününde onlar gelip elinden tutacak mı? Ama Kur'an okuyanlara Resulullah diyor ki ehlül Kur'an. Onlar Allah'ın kitabını okudukları için Kur'an'ın ehli, ehlullah, Allah'ın dostları olarak görülüyor. Kur'an'la gittiğin zaman mahşer gününe, Kur'an sana şefaatçi oluyor ama bir futbol takımı veya bir artist veya bir önder, bir lider o seni orada kurtarmıyor kardeşim. Allah'a samimi ol.
Kur'an'ına samimi ol. Resulüne samimi ol. Sor nefsine. Peygamber mi önderin, liderin bu dünyada? Yoksa başka önderler ve liderler mi buldun? Kalbini onlara mı açtın? Sor kendine ey kardeşim. Hangi dinin yolcususun? Allah'ın dini İslam'ın mı yolcususun? Yoksa beşeri dinlerin mi yolcususun? Muhammed Aleyhisselam'ın kervanında mısın? Yoksa İslam düşmanlarının, namaz kılmayanların saflarında mısın kardeşim?
سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Sor kendine.
كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، كم عراقيل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم. نبتغي صيد المعالي، نبتغي رأس الهرم، نقضي ساعات طوال نستقي علم العجم، نستهين كل غالي كي نحقق الحلم. إن سئمنا لا نبالي فلنسير للأمل، إن قمة الجبال تستحق لا جرم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.